Honda Civic F D altı e, selenoid contası değişimi yapacağım. üç tane vidası var burada. Ama gerçekten ulaşması çok zor. Yani bunları sokmadan zor oluyor. Ben uğraştım, yapamadım. Şu iki şey sökeceksin zaten. E, silecekleri çalıştır, çalıştırıp yük-, yukarı geldiği zaman hemen ka-, kontağı kapatacaksınız. Bu seviyede kalıyor. Yani sizi etkilememesi için zaten şurada gözüküyor. Şimdi sökeceğim. Bakalım nasıl çıkacak. Evet, alttaki vidayı da söktükten sonra böyle geldi. Bakalım. Şimdi ben güzelce bir yıkayacağım her yerini. Balata spreyiyle. Böyle. Yani şu, şu yanık kokusu geliyor bazen. Hani Vitek açıyor diyorlar ya. Şu yanık kokusu böyle üç bin dört bin devirden sonra böyle arada bir geliyordu kokusu. Ama bilmiyorum tabii ki yağ kaçırdığı için midir, başka bir şey için midir ya da böyle olması normal mi? Bilmiyorum. Parçamız bu. Yenisi nerede? Arabanın içinde mi yenisi? Aha, yenisi de burada. Böyle geliyor. Şimdi takacağım. Bunu söküp bunu temizliğini yaptım. Sp-, balata spreyiyle. İki tane vidası var zaten. Şöyle geliyor. Şöyle geliyor. Şimdi hepsini yerine takacağım. Her şeyi yerine taktım. Şimdi bunun temizliğini yapacağım. Ama ba-, telefonum şarjı yok, bilmiyorum. Hepsini çıkar mı? İşlem bu kadar yani.